Basit bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu inne min ezvacikum ve evladikum aduvun ve evladikum aduvun lekum fahzaruhum diyor. Burada hani onların kötü olduğunu veya size düşmanlık yaptıklarını şey ediyor. Dikkatli olun. Bak ne diyor ondan sonra? Allah subhanahu teala ne diyor? Ve in ta'fu, affederseniz. Ve tasfahu, unutursanız. Ve teğfiru, bir daha onun o şeyi yüzüne hiç vurmazsanız. Yani ben şimdi direkt şey olarak Türkçe'ye çeviriyorum ama bunun çok büyük bir anlamı var. Veya birkaç kelimeyle mesela ve in ta'fu, affederseniz, ve tasfahu, yani yeni bir sayfa açarsanız, ve teğfiru, onu unutursanız veya onu hatırlatmazsanız. Anladınız mı? Yani hoca şunu dedi böyle yapın diye değil. Allah subhanahu teala diyor ki kötü gelinin varsa veya işte şeyin varsa, oğlun veya eşin veya teyzen veya anan, kimisinin anası bile kötü olabilir. Onlara diyor siz yine de iyi davranın. Affedin, yeni bir sayfa açın. O konuyu hiç açmayın onunla bir daha. Anladınız mı? Allah subhanahu teala yani İslam dini mükemmelliğini Kur'an-ı Kerim'i doğru anlayan için, oturup tefsir meali yazan o doğru anlamış diye şey değil. Zaten tefsir meali olan Kur'an-ı Kerim'dekiler, yani yazılan, Türkçe'de yazılan, hatta ve hatta Arapça'da bile yazılan çoğunun özellikle Arap lügatının dışında o bir dillerde çoğunda çok büyük ve fahiş hatalar var. Demek istediğim şudur. Yine aynı noktaya geliyoruz. وَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Sadakallahul aliyyul azim. Allah subhanahu teala ehli zikre diyor sorun. Bu meseleyi bilen zikir ehline sorun. Zikir ehli kimdir? Ki Cibril aleyhisselam evlerinde indi ve Kur'an-ı Kerim'i Muhammed'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem anlattı. Muhaddes olanlar bizim aklımızda, yani bu kasır beynimizle anlayabileceğimiz şeyi söylüyorum ben.
O da Ehl-i Beyt selamullahi aleyh. Muhammed'den sonra sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. İslam dini güzeldir. İslam dini zorluk dini değil. İslam dini gerçekten hiç kimseye kötülük şeyinde değil, yapmak peşinde değil. Yeter ki biz dinimizi doğru anlayalım. Dinimizi herkesten anlamayalım, doğru anlayalım ve doğru tespitleri yapıp, doğru kitapları okuyup veya bir kitabı okurken içinde hata nerede olduğunu hemen çakmamız lazım. Eğer diyorsak ki mesela atıyorum işte Şeyhül Allame şu dedik mi, o zaman bir tek orada kalmayacağım. O isme takılıp kitabında o hataları görüp de bir de beğenmeyeceğim. Veya ne bileyim işte büyük hocalar işte en son bundan 100-150 sene veya 200 sene, 300 sene önce olan hocaların işte tarikat şeylerin, adamların yazdığı kitaplarda onu okusanız bile lütfen Kur'an-ı Kerim'de bir tartın. Bakın yanlış mı, doğru mu, siz doğru şey mi yapıyorsunuz yoksa yanlış mı anlıyorsunuz? Bunları anlarsak çok önemli.